Bence gözlük sana e, ekstra bir puan katar mı bugün? Tabii ki. <gülüyor> <gülüyor> Tabii. Ne düşünüyorsunuz peki nasıl olacak sizce bu akşam? Çok güzel. Çok güzel Evet. Olacak. Siz sahneye alıyorum. Eminim harika olacaksınız. İyi şanslar diliyorum. Teşekkür ederim. Heyecanlanma. Teşekkürler. Bakın bayılacak <gülüyor> galiba. <gülüyor> tamam. Şey çıkışta da gözlüğünü bana verirsin artık. Tamam. <laughs> tamam. <okay. gülüyor> İyi şanslar. <gülüyor> <gülüyor> aman aman. Ay Bunlar ay. Bunlar nereden geliyor? Ah ah ah. Biz Heh. Berlin'den katılıyoruz. Heh. <laughs> <laughs> İsimler? Ben Buket. Evet ben de Buse'yim. Kardeşiz. Buket'le Hüseyin, öyle mi? <laughs> Hüseyin. Buket'le Buse. Buse. Evet. <gülüyor> <gülüyor> ne diyor? <laughs> Utandı biraz. <laughs> ne iş yapıyorsunuz? Öğrencisiniz. Evet, ben üniversiteye gidiyorum. Kardeşim de okuyor, öğrenci. Kaç yaş fark var aranızda? E, 7 var. Bayağı varmış. Evet. evet. Elinde mi büyüdü yani? Yani, gibi. <laughs> Peki, Ka iyi anlaşıyor musunuz belli olarak? Kaç yaşındalar? Evet, mı? yani. Ka kaç yaşındasınız? Ben 15 yaşındayım. Ben de 22. 15-22? Evet. Peki, ne yapacaksınız bu akşam? Ee, kardeşim gitar çalacak, ben de şarkı söyleyeceğim. Ee, fakat tanıdık bir şarkı değil, yani kendi bestemiz. Bir de yani yabancı söyleyeceğiz, İngilizce. Tamam bekliyoruz, hadi. Tamam. Just pearl, shining like a star for you Too far, too far, too far da, -da, da I realize it late But now, how will you hate? Hey, it's time for a new begin Cause you, you have another one of your affairs you go to my dresser it makes my hair söyleme şeklinde birçok eksiklikler var gibi geldi bana. Yani sesinizi iyi kullanmadınız düşünüyorum. Olabilir evet. Yani fazla tecrübem de yok açıkçası. Oylama için sözünüz Ali abi. Ben hayır diyorum. Ben de hayır diyorum. Ben size Almanya'ya en azından bir teselliyle yollayayım. Ben evet diyorum. İki ayırla maalesef ayrılıyorsunuz. Hoşçakalın, selam söyleyin.